Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Üçüncü dönem ders seçiminde kritik bilgilerden videomuzda bahsedeceğiz. Ders seçimiyle ilgili kanalımızda zaten video paylaştık. Oturumları nasıl ayarlayacaksınız hepsinden bu videomuzda bahsettik. Bu arada bu videoyu da ikinci çekişim arkadaşlar. Birinci de kayıt programının sesini açmayı unutmuşum. yirmi yedi dakika boşa konuşmuşum. Video kayıt programının sesini açmayı unutmuşum maalesef. Şimdi tekrardan çekiyoruz. Tabii video yirmi yedi dakikalık olmayacak. yirmi yedi dakika biz çekim yapıyoruz ama editini yaptıktan sonra sekiz on dakikaya düşüyor. Belki de daha kısa oluyor video. Şimdi konularımıza geçelim. Ders seçiminde kritik bilgiler neler? Şöyle bir soru var. on ikiden az zorunlu dersim var. Zorunlu derslerin yanına seçmeli seçerek on ikiye tamamlamak zorunda mıyım? on ikiden az zorunlu dersiniz varsa, mesela yedi dersiniz varsa, yedi tane zorunlu dersiniz varsa, krediye de ihtiyacınız yoksa on ikiye tamamlamak zorunda değilsiniz. Sadece zorunlu derslerinizi seçip bırakabilirsiniz. Krediye ihtiyacınız varsa tabii ki kredinizi doldurmak için seçmeli derslerden de ekleyin. Yani krediye ihtiyacınız varsa seçmeli ders ekleyin. Krediye ihtiyacınız yoksa seçmeli ders eklemeseniz de olur. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Ancak üçüncü dönem sınavı için dokuzdan az ders seçenler, dokuz veya dokuzdan az ders seçenler e-sınav sistemiyle sınava girmek zorunda diye resmi sitede bilgi var. E-sınav sistemiyle sınava girmek istemiyorsanız o yüzden yine seçmeli derslerden ders ekleyip ders seçiminizi dokuzun üzerine çıkarın, on yapın, on bir, on iki yapın. Bu şekilde yaparsanız e-sınav sistemiyle girmezsiniz, yazılı girersiniz. Yani krediye ihtiyacınız yoksa seçmeli ders seçmek zorunda değilsiniz, on ikiye tamamlamak zorunda değilsiniz. Diğer bir soruya bakalım. Seçmeli ders neden seçemiyorum? Zorunlu dersiniz varsa arkadaşlar, ders seçimi ekranınızda on iki veya on ikiden fazla zorunlu dersiniz varsa sistem seçmeli ders seçmenize izin vermez. Öncelikle zorunlu dersleri seçmek zorundasınız. Zorunlu dersleriniz bitmeden mezun olamayacağınız için zaten seçmeli seçmeyin. Sistem izin verse de seçmeyin. Ders seçimi ekranınızda on iki veya on ikiden fazla dersiniz varsa hepsini zorunlu ders olarak, ortak ders olarak seçin. Ortak dersiniz varsa, on iki veya on ikiden fazla ortak dersiniz varsa sistem seçmeli ders seçmenize izin vermez. Ortakları öncelikle seçmek zorundasınız. Bu yüzden seçmeli seçemezsiniz. Bir diğer soru, zorunlu derslerin hepsini neden seçemiyorum? Ders seçme ekranında neden zorunlu derslerimin tamamı görünmüyor diye bir soru var. Zorunlu dersler karşınıza, yani ders seçme ekranınıza dönemlerinize göre çıkar. Mesela toplam döneminiz altı ise dönemi altıya kadar olan dersler karşınıza çıkar. Dönemi yedi olanlar, dönemi sekiz olanlar karşınıza çıkmaz. Zorunlu dersleriniz arasında ders olmasına rağmen ders seçimi ekranınızda karşınıza çıkmıyorsa nedeni budur. Mesela yirmi tane zorunlu dersiniz var. Ders seçme ekranınıza girdiğinizde sekiz tanesini görüyorsunuz. Diğerlerini göremiyorsanız nedeni budur. Zorunlu dersler toplam döneminize göre karşınıza çıktığı için toplam döneminizin üst dönemindeki dersleri göremezsiniz. Ders seçimi ekranında bunlar karşınıza çıkmaz.
Toplam döneminiz diyelim altı ise altıya kadar olan zorunlu dersleri görürsünüz. yedi olanı sekiz olanı göremezsiniz. yedi olanı döneminiz yedi olduğunda görürsünüz. sekiz olanı da toplam döneminiz sekiz olduğunda görürsünüz arkadaşlar. Zorunlu dersler karşınıza çıkmıyorsa nedeni budur. Diğer soruya bakalım. Seçmeli dersler seçtim. Sınavda bu seçmeli dersleri yapmasam sorun olur mu? Seçmeli dersleri sınavda yapmazsanız sorun olmaz arkadaşlar. Ancak krediye ihtiyacınız varsa yine de seçmeli dersleri yapın. Seçmeli dersleri başarırsanız onlardan da kredi alacaksınız. Toplam kredinize eklenecek. Ancak krediye ihtiyacınız yoksa seçmeli dersleri sınavda yapmazsanız herhangi bir sıkıntı olmaz. Yapmayabilirsiniz. Yani isterseniz hiç sınavda işaretleme de yapmayabilirsiniz. Hiç yüzüne de bakmayabilirsiniz. Sadece zorunlu derslerinizi yapıp sınavdan çıkabilirsiniz arkadaşlar. Krediye ihtiyacınız yoksa seçmeli dersleri sınavda yapmazsanız da sorun olmaz. Seçtiniz diye illaki sınavına girmek zorunda değilsiniz. Bir diğer soru, birkaç tane ders seçtim, başka ders seçemiyorum. Neden? Bunun nedeni şu arkadaşlar, ders seçimi yaparken ortak dersleri seçerken dönemlerine göre seçmek zorundasınız. Dönemi en düşük olanı önce seçmek zorundasınız. Mesela ders seçme ekranınızda dönemi beş olanlar var, dönemi altı olanlar var, yedi olanlar var. Dönemi beş olanlar varken siz altı olanı yedi olanı seçmeye çalışırsanız sistem buna izin vermez. Ders seçiminin de belli bir kuralı var. Bu kurala göre seçmeniz gerekir. Zaten bunları ders seçimi videomuzda deta- detaylı da anlattık, uygulamalı da gösterdik. Ders seçimi yaparken ortak dersleri, zorunlu dersleri dönemlerine göre seçeceksiniz. Öncelikle dönemi en düşük olanı seçmek zorundasınız. Dönemi düşük olan varken dönemi daha yüksek olanları seçmeye çalışırsanız sistem buna izin vermeyecektir. Bir iki tane ders seçtiyseniz ve ortak dersiniz hala ders seçim ekranında olmasına rağmen seçemiyorsanız nedeni budur. Buna dikkat edersiniz. Dönemi en düşük olanları öncelikle seçerseniz sistem izin verecektir. Zaten dönemi en düşük olanlar da ders seçme ekranınızın en üstünde karşınıza çıkar. Her zaman en üstteki dersleri seçerseniz herhangi bir sıkıntı yaşamadan ders seçiminizi yaparsınız. Bu şekilde bir sıkıntıyla karşılaştığınızda da arkadaşlar ders seçiminizi kesinlikle yarım bırakmayın. Yarım bırakırsanız, bir iki tane seçip bırakırsanız sistem bunun üzerine ilave etmez. Kaç tane ders seçtiyseniz o kadar dersten sınava girmek zorunda kalırsınız. Yani bir iki tane ders seçip bırakırsanız sadece sınavda bir iki tane dersten sınava girmek zorunda kalırsınız. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Ders seçiminizi yarım bırakmayın. Seçtiğim dersleri kaydetmem gerekiyor mu? Kaydetmeniz gerekmiyor arkadaşlar. Ders seçiminizi yapın. Direkt o sayfadan çıkın. Sol taraftaki menülere geçin veya isterseniz direkt sayfanızdan çıkın. Seçtiğiniz dersler otomatik olarak sistem tarafından kayıt edilir. Herhangi bir şekilde kaydetmiyorsunuz. Seçtiğiniz dersleri dönem dersleri kısmına tıklayarak kontrol edebilirsiniz. Kayıt edilmiş mi? Hangilerini seçtiniz? Orada seçtiğiniz dersler görünüyor mu? Kontrol edebilirsiniz. Herhangi bir kaydetme yok. Seçtiğiniz dersler otomatik olarak kayıt edilir.
dokuzdan az zorunlu dersim var. E-sınava girmek istemiyorum. Nasıl ders seçmeliyim, ne yapabilirim diye bir soru. Üçüncü dönem sınavı için dokuz veya dokuzdan az ders seçenler e-sınava girmek zorundadır diye resmi sitede bilgi var. Sizler e-sınava girmek istemiyorsanız arkadaşlar ve dokuzdan az zorunlu dersiniz varsa, mesela beş tane zorunlu dersiniz var ancak sizler e-sınava girmek istemiyorsunuz, yazılı girmek istiyorsunuz. O zaman zorunlu derslerinizi seçtikten sonra yanına seçmeli dersler ekleyin arkadaşlar. Ders seçiminizi toplam dokuz dersin üzerine çıkarın. on ders seçin, on bir on iki ders seçin. Bu şekilde yaparsanız dokuzdan fazla dersiniz olacağı için e-sınava girmezsiniz, yazılı sınava girersiniz. E-sınava girmek istemiyorsanız bu şekilde yapın arkadaşlar. Seçmeli ders ekleyerek ders seçiminizi dokuzun üzerine çıkarırsanız e-sınava girmezsiniz, yazılı girersiniz. Başka bir soruya bakalım. Seçmeli derslerden sınavda kalırsak tekrar sınavına girmek zorunda mıyız? Seçmeli dersler zorunlu dersler gibi değil arkadaşlar. Seçmeli derslerden sınavda kalırsanız, yani başaramazsanız, isterseniz diğer sınavlarda tekrar almayabilirsiniz, isterseniz alabilirsiniz. Zorunlu dersten kalırsanız diğer sınavda tekrar almak zorundasınız ancak seçmeli dersi seçip sınavda kalırsanız, yani başaramazsanız diğer sınavda tekrar almanıza gerek yok. Tamamen yine size bağlı. İsterseniz alırsınız, isterseniz almayabilirsiniz. Ders seçiminde derslerin oturumları dengesiz geldi. Değişiklik neden yapamıyorum? Ders seçimi yaparken derslerin oturumlarını görebiliyorsunuz. Bunu ders seçimi videomuzda da zaten detaylı gösterdik, uygulamalı gösterdik. Bazen bazı oturumlara çok ders geliyor. Mesela bir oturuma sekiz ders geliyor, yedi ders geliyor. Diğer oturuma çok az ders geliyor, bir ders, iki ders geliyor. Tabii yedi sekiz ders bir oturumda olduğu zaman bu sizi zorlayacaktır. Bu şekilde denk geliyorsa arkadaşlar ve sizler değişiklik yapamıyorsanız bunun nedeni şu. Seçtiğiniz dersler zorunlu dersler ise zorunlu dersler hangi oturuma denk geliyorsa o oturumda girmek zorundasınız. Zorunlu derslerden mutlaka sınava girmek zorunda olduğunuz için, silemediğiniz için seçtiğiniz derslerin hepsi zorunlu ders ise mecburen hangi oturuma denk geldiyse o oturumda girmek zorundasınız arkadaşlar. Bazı oturuma çok gelmiş olsa da mesela yedi ders geldiyse bir oturuma ve hepsi de zorunlu ders ise mecburen yedi dersin hepsine aynı oturumda girmek zorundasınız. Zorunlu derslerde değişiklik yapamıyorsunuz. Son bir sorumuz daha var. Ona da bakalım ve videomuzu bitirelim. Seçmeli ders seçerken kredisi yüksek olanı mı seçmeliyim? Seçmeli ders seçerken arkadaşlar kredisi yüksek olanı değil, başarabileceğiniz dersi seçin. Kredisi yüksek olan ders zor derstir arkadaşlar. Mesela seçmeli matematik zor bir ders. O yüzden kredisi en yüksek olan ders odur. Zaten başaramadıktan sonra kredisi yüksek olanı seçmenin hiçbir anlamı yok. O yüzden kredisi yüksek olanı değil, sınavda başarabileceğiniz dersleri seçin seçmeli ders seçerken arkadaşlar.
Videomuzun böylece sonuna geldik arkadaşlar. Ders seçiminde kritik bilgilerden bahsettik, önemli bilgilerden bahsettik. Ayrıca ders seçimi videomuz yine kanalımızda var. Biraz önce videonun başında da zaten bahsettik. Ders seçimlerinizi buna göre yapın. Ders seçimi yaptıysanız da yine videomuzu izleyin. Herhangi bir yerde hata yaptıysanız süreniz varken, vaktiniz varken düzeltirsiniz. yirmi Mayıs'a kadar ders seçimlerinizi yapabilirsiniz, düzenleme yapabilirsiniz, değişiklik yapabilirsiniz. yirmi Mayıs'tan sonra sistem kapanacak artık. Herhangi bir işlem yapamazsınız. Kanalımızdan derste çalışabilirsiniz arkadaşlar. Artık dersler, konu anlatımı, özetler, videolarımız var burada. Sınava hazırlık sürecinde bu videolarımızı da izleyebilirsiniz. Ayrıyetten burada deneme sınavları, soru çözümü videolarımız var. Bunları da izleyebilirsiniz. Konu anlatımlarına çalıştıktan sonra buradan soru çözümü yaparak sınav hazırlıklarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızdan artık derste çalışabilirsiniz. Bunu da hatırlattıktan sonra videomuzu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımız gelmeye devam ediyor. Kanalımızı takipte kalın. Abone değilseniz abone olun. Ayrıca Shopier mağazamızdan, e-kitaplarımızdan da alabilirsiniz. Soru bankası, konu anlatımı e-kitaplarımız var. Bunlardan da alabilirsiniz arkadaşlar. Açık öğretim sistemlerini anlattığımız e-kitaplarımız da var. Açık öğretimden üniversite okuyacaksanız bu kitabı kesinlikle öneriyoruz. Bunu da mutlaka okuyun, alın. Açık öğretim üniversite sistemini anlattığımız e-kitabımız burada. Soru bankası kitaplarımız var. Türk Dili ve Edebiyatı zorunlu bir ders. Türk Dili ve Edebiyatı dersinin konu anlatım, deneme sınavları e-kitaplarımız var. Kitapları satın aldıktan sonra indirip çalışıyorsunuz. Yani satın aldıktan sonra hemen indiriyorsunuz. Kitabın içeriğini indiriyorsunuz. Kitap anında sizde oluyor. Böyle hızlı bir şekilde kitaplara erişiyorsunuz arkadaşlar. Satın ala, hemen ala tıklıyorsunuz. Sadece şu alanları doldurup ödemeye geçe tıklıyorsunuz ve ödemenizi yaptıktan sonra indir butonunu göreceksiniz. İndire tıklayarak anında kitaba erişmiş oluyorsunuz. Dakikalar içerisinde kitap sizde oluyor. E-kitaplarımızdan da alabilirsiniz arkadaşlar. Shopier mağazamızın linki burada. İstediğiniz zaman buradan Shopier mağazamıza erişebilirsiniz.